Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben bu kadar ne yapmıştım, öbür videoda çıkıyordum. Yanlışlıkla şey yaptım ya. Şimdi ne yapıyorsunuz? Üçlü 15 yapıyorsunuz yani. 15. Siz 14 yapın. 15 yapıyorsunuz. 14 yapıyorsunuz. 2 tane 15. 14 yapıyorsunuz. 13 tane üstte yapıyorsunuz. Başarıları da iki boşluk olması lazım. Şimdi kanatlara 10 tane şey lazım. Üçlü. Ama beşli olması lazım. 10 tane yapın. 5'i öbür kanat, 5'i de öbür diğer kanat. 3, 4, 5. 3, 4, 5, tamam. Şimdi şurada iki boşluk kalacak bir şekilde bunu tıklıyoruz. Şimdi tek şöyle yapıyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşlar garip bir şey oldu. Şükürler olsun, tamamdır. Beşli, bunu da beşli ama 10 tane yuvarlak yapmanız lazım. Böyle çeviriyorsunuz. Şurada tekrar iki tık kalacak bir şekilde.
Kayarsınız. Şöyle bir tık kalacak şekilde aşağı. Şöyle yapalım. Tabii olmazsa yapın. Şöyle bastıralım. Şimdi üçlü yapıyorsunuz. İkili. Şunu kırıyoruz. Ben 14 yapayım. Kaç oldu? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tamam. Şimdi bunu biraz arkaya takıyorum. Ya 3 tık kalacak şekilde yapın. Bakın şunları bir birleştireyim. Bu uçağı yapmak kanadı beni aşırı zorlaştırdı. Şöyle şöyle vuralım. Bunu keserle vuracağım. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Hiç yok.
Şimdi böyle yapıyorsunuz. En arkaya takıyorsunuz. Böyle şuraya yapıp şuraya takıyorsunuz. Şöyle ikili olup. 14 yapın, 15 yaptınız mı olmuyor. Böyle yapıyorsunuz sonra. Böyle yapıyorsunuz. Tut tut tut. Bakın. Bak.
Bu videoda bu kadar da hepinize görüşürüz. Bay bay.